Sultan Aziz, Kırım'ı geri almaya hazırlanan harpçı bir padişahtı. Bizim talihimiz Sultan Aziz'in öldürülmesiyle döndü. O Hüseyin Avni Paşa gavuru, melunu, haini, caniyane bir surette o mübarek padişahı katletti. El muhlisûne alâ hatarın azîm. Halis insan büyük bir tehlike üzerindedir. Üstelik Sadrazam'ın söylemesiyle onu serasker tayin ederken bunun gözleri benim hiç hoşuma gitmiyor dedi padişah. Buna rağmen Sultan Aziz donanmayı da kara ordusunu da dünyanın bir numarasına yükseltti. Harbe hazırlanıyordu. Ama Sultan Aziz'i katleden melunlar halk nezdinde menfur addedildi. Uyan Sultan Aziz uyan, kan ağlıyor bütün cihan diye halk türküleri var böyle. Bu itibarı kurtarmak için Sultan Aziz'in güçlü kara ordusuna ve güçlü donanmasına güvenerek Ruslarla zoraki bir surette harp çıkardılar. Bunu da ben kitaplarımda anlatıyorum. Burada tafsilatına girmeyeyim, kıymet hükmünü söyleyeyim. Zorla Ruslar Nikşik kasabasının, bir tek kasabanın gene bize tabi olan bir prensliğe verilmesini istiyor. Buna razı olmayarak Ruslara harp açtılar ve Rusları Yeşilköy'e getirdiler. Abdülhamit yeni tahta çıktığı için vaziyete hakim değil. Bir alev topu halinde bu harbi kucağında buldu. Anladı ki bu orduyla harp edilmez. Sultan Aziz'in harpçi siyasetine aykırı olarak siyaset harbi yaptı. Hilafet siyaseti takip etti. Devletleri birbirine düşürme siyaseti takip etti. Çok kısa söylüyorum. Bunun için donanmaya yatırım yapmak yerine, çünkü bugünkü hava kuvvetleri gibidir. Çabuk eskiyor. Her zaman daha süratlisi çıkıyor. Senin elindeki gemi beş para etmiyor. Bunu bin dokuz yüz dörtte Japonların Amiral Togo Rusları yendiği zaman ortaya çıktı bu iş. Rus gemilerinden çok süratli olduğu için küçücük Japonya o zaman Ruslara hak helake serdi. Buradan Karadeniz'den geçip giden gemilerin hiçbiri geriye dönmedi.
Gemi sanayine yatırım tehlikeli. Harp gecikirse bu gemiler bir işe yaramıyor. Onun için Sultan Hamit siyasetle devleti ayakta tutarak ümran faaliyetlerine yöneldi. Sultan Hamit tahta çıktığı zaman üç yüz milyon altın borcumuz vardı. Tahttan inerken bu borç otuz milyon altındı. Onda dokuzunu ödedi. Onda dokuzunu ödeyen adam yirmi beşinci Cülus Yıl dönümünde bir kitap var. Binlerce mektep yaptı ülke dahilinde. O günkü ülke bugünkü Türkiye değil ha. Buradan Medine'ye demiryolu yaptı. Buradan Bağdat'a demiryolu yaptı. Ama bu siyaset donanmanın ihmaline müncer oldu. Harbe göre hazırlanmadığı için bu doksan üç Harbi'nden aldığı dersle orduya yatırım yapmadı. Donanmaya yatırım yapmadı. İşte bundan dolayı Balkan Harbi çıktığında bizim elimizde ciddi bir donanma yok. Ben de aşağıda Balkan Harbi'nde odamda dağıtılmış el ilanları var. Ver, ver, ver. İstersen on para ver donanma için muavenette bulun vatandaş diye <coughs> ilanlar var. Odamda bunlardan birisi var. İstersen on para ver.